Bakalım bizim internet bamları. Bu arada biri şey sormuştu. Twitch mi daha zor, YouTube mu daha zor diye. Abi ikisinin de kendince zorlukları var. Ama bana sorarsan canlı yayın işi tabii ki de daha zor. Yani bu Twitch canlı yayını yapıyoruz veya X bir yayın platformundayız diye söylemiyorum ama. Canlı yayın yapmak 6-7 saat, 8 saat, 10 saat neyse artık o. Ya bir kere hata yapma riskin çok daha fazla. Yanlış anlaşılma Hı. riskin çok daha fazla. Çok daha riskli. Yani... Bir de sen ikisini de yapmış adamsın abi. Evet ya ben bir de YouTube'dan gelme olduğum ya Tamam YouTube'da benim ona buna şaka yaptığım içeriğim yoktu tabii. Hayvanlar üzerine. Kendi alanımla ilgili videom vardı ama. Ee, mesela benim işim daha zordu. Çünkü ben o videoyu 20 dakika çekebiliyordum. Editleyebiliyordum ama o hayvanlarla 8 saat 9 saat günde uğraşmak zorunda kalıyordum. Canlı yayına geçtikten sonra çok daha fazla keyif aldım. Yalan değil. Ama iş büyüdükçe çok çok daha zorlanmaya başladım. ya yani zorlanmaktan kastım yapamıyorum anlamında değil. Canlı yayının riski daha fazla. O yüzden daha zor. Porno linki unutma abi. Evet bir kez karınca çiftliğimde porno linki göstermiştim var. Yanlışlıkla yaptım yani. Gözümden kaçmış. Ben girmedim. Kuzenim girmiş. Ee, üstte karınca türünü... Lasius Nigger diye aratacakken Lasius'a bakacakken karınca Lasius yazdığımda altta sahte taksicilikle ilgili yani dolandırıcılığı incelemişim. Kuzenim incelemiş. Attım 10 bin, 15 bin kişi izledi videoyu. Yorumlara da bakmamıştım. Sonra oraya blur atmaya çalıştım. Olmadı. Blur atınca daha çok dikkat çekti. 10 dakikalık videoda. <laughs> ha bir de o zaman evde tek bilgisayarım var tabi. Boktan bir bilgisayarım vardı. Yayında yaptığım, editte yaptım. <laughs> Kuzenimle çok ciddi kavga ettik sonra. <gülüyor> <gülüyor> Şerefsiz. Benim mu da o bana anlattı. Evet abi birden fazla olsa abi kuzenin ama ona yayın bilgisayarında Hatta... böyle bir şey yapmazdı. <laughs> Derdim ki yayın bilgisayarına dokunma pezevenk git <laughs> Diğer tarafa git yani. Safe bilgisayara git. Wilbert 160. Selamlar sevgili Edren. Ben senin meşhur kuzenin. <laughs> Yorucu bir mix gününden sonra stres atmaya yayına geldim. Baktım konu müzik. Hali hazırda yeni şarkı yayınlanmışken dinleyebilirsen sevinirim. Tabii kardeşim ayıp ediyorsun ya. Öyle hatalar oluyor arkadaşlar. Yani bir de ben bu tip durumlarda insanın aşırı triggerlanmasını, aşırı böyle gözüne sanki kimse porno izlemiyormuş gibi tavır almasını aşırı ayar oluyorum ya. Hani aa ne kadar ayıp. Püh. Diyen tipleri böyle gecesini hayal ediyorum anladın mı? Burasında ıslak mendil. Burada normal <laughs> <Ben> mendil. <laughs> hemen, hemen, hemen altına yorum. Arkadaşlar 3. dakika 12. saniye bakın. <laughs> Halbuki sen orduğun ifşa edeceğini o linki kopyala al bir bak <laughs> aynısını geçir <laughs> ne izliyor belki hiç fark etmediğin ve keşfetmediğin benden dolayı bir şey bulacaksın <laughs> anında ifşa kafası abi linki ataydın daha iyiydi yani videonun adını niye attın bana alınmıyor oradan. 10 yıldır müzisyenim, 2 senedir benim gibi arkadaşlarım iş bulamıyoruz haliyle. 5 yıl şan eğitimi verdim ve ses eğitimi okuyorum. Aklında bulunursa çok sevinirim. Tukan abi yaşım 24 sadece ufak tefek ekipman sıkıntım var ama onları da halledeceğim. Ne Bize şan eğitimi mi anlamadım. Yoksa ulan pezevenk 2 gün şan eğitimi alacaksın. Burada iki şarkı söyleyeceksin. Bir sürü like alacaksın. Biz bak bu kadar emek veriyoruz sen ne? Lan mı soktun destek mi olmak istedin anlamadım ya. Merhaba abi yayınlar. Ajanslarla ilgili bilgi sahibisin diye soruyorum. Ör abi ajanslardan uzak durun. <laughs> ajans hoş bir şey değil. İyi bir ajans olması lazım. Her ajansı atlamayın. Çünkü bazen ajanslar sırf sen yürüyeme diye seni alır. Bir başka ajans kap kapıp da ee, seni ön plana çıkarmasın diye. Elindeki iyi adamları kullanır. Elindeki iyi adamlarla işi döndürtür. Sen orada mal gibi beklersin. Devlet memuru olun. Hadi şunu izliyorum. Daha da arttırıyorum. Havuza girene 500 Evet şu an 500 lirayla kandırma durumu var. Yani 500 liraya havuza atlayıp telefonu mu kullanacaklardı? Öyle, Öyle bir şeyleri de, vardı. Arkadaşlar. Abi şöyle yani aslında iyi bir ama şimdi buraya bir amaç için geldik. Yani onu bölmüş olacağız yani bu şekilde. Yani bir anlamı kalmaz o zaman yani yoksa üç günlük bir şeyden geçtik 7'ye tamamlayacağız. O üç bölünmüş olacak. Yok mu Berkay? Yok abi. Evet. Yok mu? Abi kamera Sizce lan bırak kamerayı. Belecesine Belecesine Duyuyor var. musun Yusuf? <laughs> Eğlencesine girelim ama telefona gerek yok diyor. Evet. O zaman <laughs> size başarılar diliyorum ve sizinle gurur duyuyorum. İyi akşamlar görüşürüz. görüşürüz. Abi ortadaki çocuk hala çok mutsuz. Katılımcılar ve ekip arkadaşlarımız bu akşam için beraber vakit geçirdiler. Ama yine işin içine bir oyun var. Aha. dördüncü gün. Hayvanat bahçesine gittik. Oy. Şu anda bütün it et sen de bak kulakları sen de. ne yeniyorsun ya. Abi yaparız ya. Yaparız diyor. Ya. Yaparız. yaparız. yapıyor ya bilmiyorum. Abi kolay olacak kendinden eminim. Osmanlı torunuyuz. O yüzden çok hızlı oluyor. Oha. Ha boneli takıyorlar. Ulan zaten 0.5 EP var sende. Şimdi atın tam ön ayağının yanında dur. Benim olduğum yere doğru gel. Sol ayağını buraya basmayı dene. Şimdi bekle. Ben karşı tarafa geçiyorum. Çek kendini. Tamam. Oh. Bas ayağını. Topuğun aşağı doğru böyle çektiğin yere doğru. Aynen böyle. Şu şekilde tutacaksın. Serçe parmağının altından geçir. Arkadaşlar evet, eğlenecek çocuk. <laughs> Az kaldı. Aynen öyle. Topuklarını dokundur ve sihirli kelime. Haydi. <laughs> Haydi. full <laughs> damage Çok asil hayvanlar değiller mi ya? Abi ben yönlendiremiyorum onu. <laughs> Kendisi kalktı. <kaybediyor. gülüyor> <laughs> <laughs> Evet, Enes, nasıldı? Nasıl bir duyguydu? İyi, garipti. Ee, ben uzun süredir motor kullanayım buna benim çok yüksek geldi bana. Yani, i̇yi bir deneyim oldu yani. İlk defa bindim ata. Yani biraz e, stres falan vardı. Kalbim böyle küt küt atma falan başladı ama bindikten sonra bir sıkıntı olmadı. Birazcık atla anlaşamadık sanki onu hissettim. Oyundan farklı çok zor ama güzeldi. Ben bayağı hoşuma gitti yani beğendim. Güzel bir tecrübeydi. Anlaştığımızı düşünüyorum az arkadaşlar. Ben bayağı alıştım ya. Evet sevdim yani. O çok sıkıcı hayat değil mi ya şu adamların yaşadığı. Gençler o oh. hadi Ay. hadi koşuya çıkıyorduk anne hani. hadi, hadi. hadi kalk hadi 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 hemen, hadi Yaman. Hayır ya. hayır sıkıcı o, hayat oğlum. onlar için onların gözünde o adamın hadi. haline baksana. dört oldu kollar titriyor. Beş. Dokuz. Helal de kaliteli yaşam abi yani sporunu yapıyorsun. Oh sosyal aktiviteler. Telefonla alakan yok. Sosyal medya ıvır zıvırıyla uğraşmıyorsun. Arkadaşlarınla göz göze yüz yüze oyun oynuyorsun. Sohbet ediyorsun. Bizim 15 yıl öncemiz. Siz kendinizi sorgulayın oğlum, ben yaşadım o hayatı yani. Ben sokaklarda, sabah akşam sokakta büyüdüm ben. Yani sokak çocuğu anlamında söylemiyorum yani. Ben oyunumu sokakta oynadım. Korona var, sanki korona olmadan önce her gün dışarıdaydın. Belki dışarıda ama. de. Tamam oğlum o zaman ne konuşuyorsunuz? Alo. Alo ne İyi anne siz ne yapıyorsunuz? Ya, <laughs> e, i̇yiyim çok şükür ya öyle aynı ya, yani aynı gitmiyor aslında çok güzel gidiyor. Ha Bayağı alıştılar. Yani. bu, bu geçirdiğim günler falan. Gelince bambaşka bir Berkay göreceksiniz. Nasıl geçiyor? Güzel güzel. Artık midlane oynamayacağım anne. <laughs> Dün şeye gittik ya Paintball'a falan gittik işte yorulduk akşam. Sabah koşuya falan çıktık. Güzel kadar 9 falan. Yemekler iyi mi? 10 numara 10 numara çok iyi. Afiyet olsun çocuğum. Arkadaşlarınla olan ilişkiniyim. İyi herkes iyi ya. Benim için rehabilitasyon gibi mi oldu? Benim için burası çok iyi oldu ya. Bayağı iyi oldu. İnşallah öyledir. <laughs> aynen aynen. Gö göreceksiniz zaten siz. Anne süre bitiyor. Tabii, Maksimum bir hafta var. veriyorum. Hadi görüşürüz. Öyle de abi inşallah. Ya yani çok garip değil mi ya? Herkesin geldim. annesi aynı tepkileri veriyor ya. Yani direkt anne konuşması diyorsun. Görüşürüz 5 saniye var. Kapatacağım şimdi. Haydi görüşmek tamam. üzere. Tamam. Iyi Hadi bak Ses Hadi Merhaba arkadaşlar. nasılsınız? Ben son gün mü bu? 7. günü böyle internetsiz bir hayat. Nasıl oldu? Nasıl başladınız? Aslında güzel başladık ama ilk günler bayağı sıkıldık evde. Hani böyle sadece birbirimize bakıyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz yani. Başka bir şey yapamadık. Ondan sonra biraz daha iyi gitmeye başladı. Birkaç bir şey yaptık, aktivite yaptık falan. Ondan sonrası hızlı geçti. Alıştık zaten artık. Telefon olmasına Güzel gidiyor şu an. Artık ilk günkinden çok çok daha az arıyoruz telefonu neredeyse. Sinir yaptı mı sende ya da kötü hissetmene sebep oldu mu? Sinir Şimdi... Ya Ömer, ya Ömer derdini sikeyim ya afedersin. 3 gibi hissettim kendimi. Hmm. Benim için ilk gün itibaren hiç güzeldi yani. Hiç böyle yokluğunu aramadın. Ya yani ilk iki gün böyle biraz düşünüyordum da hmm. sonra hiç atma bile gelmedi yani. Peki, Ömer ki niye time atladınız oğlum Adam, adam yorumunu yaptı. Diyeyim, ya. Şöyle şeyler yapayım. 600 tane yani time out attılar mı çocuğa. Mı? Adam düşündü onu, hani onu yani bir hani bir ben şey mastürbasyon nasıl yapacağım dedi. Ben de hayal gücü yok dedi ya. sonra bakıyor telefonu. Öyle şeyler bayağı oldu yani. Peki şey işte, sabah kalkmaları rahat dediniz. Sabah kalkınca çünkü bir rutininiz vardı. Şu an direkt gözümü açtığımda kalkıyorum yani. Çünkü <laughs> yapacak bir şey yok. Ve hani uykuların böyle daha verimli olduğunu anladım. Az uyusam bile direkt uyanıp yapacağım şey yapabiliyorum. Uykumuz düzeldiğini düşünüyorum ben. İnternetten uzak kaldığınızda... O uzayda nasıl yapıyorlar diyen küçük değil mi o? <laughs> oldu. Nerede? Ee, <laughs> <laughs> Ya oyun kılavuzlarına falan hepsini ben okumuşum oynamadan önceki ama şeyi. Daha öncesinde bir şey okurken genelde aklıma bir sürü bir şey oluyordu odaklanamıyordum. Odaklanmak için hani sadece o okuduğum şeyi düşünmem gerekiyordu. Hı -hı. E şimdi direkt düşünebiliyorum tek farkı o oldu sanırım. Bundan sonra internetle hayatta neler yani... yapmayı yani düşünüyorsun? Yani biraz daha kontrollü, abartmadan Geç kardeşim geç, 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 Olduğu geç. zaman ya da boş vakit falan şey kullanmayı düşünüyorum. Aynı şekilde ben de biraz daha düzenli telefona bakıp uykuya dalarak değil de başka şekilde uykum geldikten sonra direkt gidip yatmayı düşünüyorum yani. Ben bitirdim ya, kalmadı hiç böyle Oynamayı düşünmüyorum ya bundan sonra. Allah Allah! Bitirmek istiyorum bu arada. İnternette uğraşırken aldığınız hazla aynı şekilde burada yaptığınız etkinlikler arasındaki hazın arasında farklar var mı sizce? Yani bence bayağı var çünkü aslında çok keyif almadan yapıyorsan yani tamam bence alışkanlık hı hı. olduğu için 4 saat 5 saat gidiyor yani. Ama burada mesela ben bayağı ateş yakmaya sardım kendimi hani başına <laughs> geçiyorum böyle falan 2-3 saat geçiyor ben daha çok keyif aldım yani. Benim de yani geçirdiğim güzel bir haftaydı hayatımda geçirdiğim en güzel Adam <laughs> Telefonda geçirdi 4 saati küfredip 3 saat ateşin başında duruyorum dedi lan. Bayağı var. verimli alışımsın kardeşim o 3 saat. normalde. Bir şey yapayım diyorum, hı hı. sonra zor geliyor yapmak istediğim şey. İlk gün geldiğimde biraz daha enerjisiz, üf niye geldik. <laughs> Şimdi ise daha böyle netsiniz, daha yeni kararlar almışsınız. Ve özellikle farkındalık oluşmuş. Ben kitap okumaya artık başlamaya düşünüyorum çünkü hani telefona Abi kitap okuyor musun? Vallahi yalan söylemeyeyim. Bayağıdır okumuyorum biliyor musunuz? Ve kendime sürekli kızıyorum o konuda. Ee, bir de şunu fark ettim artık kitap okuyamıyorum. Kitap okumaya başladığım an 10 dakika sonra uykum geliyor. 10 dakika sonra gidiyorum abi gözlerim kapanıyor direkt. Sarsa bile uykum geliyor. Bunu çözmem lazım ve kitap okumayı çok özledim. Ee, yani bilmiyorum birçok kez makaleleri, internetteki şeyleri zımpırtıp okurken bunu yaşamıyorum ama elime bir tane roman alıp yatağa ya da koltuğa düzgün bir ışığın altında oturup geçtiğimde bak net söylüyorum 11. 12. dakikada böyle oluyorum bak. Direkt uykum geliyor ya. Yaşlıktan o yani. —Bakmadan kitap okuyarak uyuyabildiğimi fark ettim. —Yerine bir şeyler koymak lazım. —Benim de hobileri daha fazla... Kitap hazır. okuyun oğlum, vallahi okuyun. Çok, çok, çok verimli yani. Bir kere... Bak ben kitap okumaya uzunca bir süre ara verdim. Belki iki, üç senedir okumuyorum, yalan yok. Türkçem gitgide geriliyor. Bir de bu internet alemin içindeyiz ya. Kısaltmalar, mimler, küfürler, şunlar bunlar... Diksiyonum falan kayboldu ya. Yani bazen cümle kuramıyorum. Onu fark ediyorum. Çok kötü bir şey. Daha fazla hobi edinmek. Ben işte dediğim gibi bilgisayar bıraktım. Şimdi gidince tamamen en azından sınava kadar. Günde ya günde ne bileyim okurum. 20 sayfa 30 Spor. sayfa oku ya. Diksiyon egzersizleri. Bir yarım saat kitap ya, okuyor. Diksiyondan kastım yani cümle kurabilme böyle e, bazen kullanmak istediğim kelimeleri unutuyorum. Daha çok ı demeye başladım. Daha çok es vermeye başladım konuşurken. Yoksa ben dümdüz çatır çutur konuşan adamımdır yani. Ne sonra ders çalışma olacak şekline gidecek. Sene sonunda eğer üniversiteyi de kazanabilirsem tiyatro ve dansa da yazılmak istiyorum. Berka ucu yani süpersin ya. Gerçekten çok şaşırdım. Hani tiyatro ve dans. Bende toplum karşısında konuşma korkusu falan da var. <laughs> Onları da yeniyorsun. Oğlum hiç evet, öyle gözükmüyorsun evet. ama sen hiç ya. Hiç düşünmemiştim böyle. Düşünce Hı. gerçekten çok güzel. Kendini rezerim. kandırmış <laughs> bu arkadaşımız. Bye. Evet yedi günün sonuna geldik. Arkadaşlar sizi tebrik ederim. 7 güne sosyal medyasız, internetsiz, instagramsız ulaşabildiniz. Hangi telefon kime ait biliyorum. Bu Berkay'ın, Enes'in ve Bora'nın hepsini şarj ettim biraz. Şimdi arkadaşlar telefonlarınızı açabilirsiniz. Bu deneyimi yaşarken, telefonlara tekrar kavuşurken dozunda kullanmayı size tavsiye ederim. Güzel bir detoks etkisi yaşadık. Bu detoks, bizde nasıl kullanacağımızı öğretti aslında sosyal medyayı. Nasıl baş edeceğinizi öğretti. Yine yüzde problemine problemini kolay gelsin size. <laughs> <laughs> Diğeri oyuna girdi lan, renk kasıyor şu an. Bu arada sen kullanmıyor musun telefonu? <laughs> çok bir şey yokmuş şey. <laughs> Nasıl yani? Bakası gelmedi mi? Sen ne diyorsun Enes? Ben abi sadece arayanlara baktım <laughs> o kadar. Kaç kişi aramış? Bayağı aramışlar <laughs> ya. Şey. Ee, Berke? Babam aramış mı? <laughs> Onun dışında bir şey. Ya seni yerim ya. seni yerim ya. <laughs> Mert'cim hoş geldin. Evet, yedi günün sonunda deneyimiz sona erdi. Denekler evlerinin yolunda. Bu 7 günlük süreçte deneklerin özgüvenlerinde yükseliş olduğunu, hayatlarındaki bazı şeylerin farkına vardıklarını ve bazı şeyleri değiştirmek istediklerini görmüş olduk. Sosyal medyada sık çok Siklemedi. De, Sen beni siklemedin verimi... mi lan Mert? Ne oldu abi? Hoş geldin diye mi duymadın mı kardeşim? E, hoş buldum abi dedim ya. Değil mi gelmedi? Değil. <laughs> ne <laughs> de daha fazla olduğunu, istedikleri saatte bazen alarm kurmadan kalkabildiklerini ve odaklanma problemlerinin ortadan kalktığını gördük. Normal şartlar altında kitap okumak, ders çalışmak veya iş yapmak gibi konularda odaklarının verimsiz olduğunu söyleyen denekler artık oturdukları zaman yapmak istedikleri işi yarım bırakmadan kalkıyorlar. Aynı zamanda sosyal medya ortadan kalktığında asosyallik problemlerinin ciddi derecede çözüldüğünü. Birbirleri arasındaki sohbetlerin daha samimi ve daha derin olduğunu görüyoruz. Yalnızlıktan bahseden Z jenerasyonunun çözümü belki de sosyal medyada tüksünür. Ama asıl sınav şimdi başlıyor. Denekler evlerine gitti. Bugünden 30 gün sonra onların hayatlarına tekrar gireceğiz. Ve sosyal medyadan tamamen kurtulabilmişler mi? Başarmak istediğimiz... Bakayım ne olmuş? Topu merak topu ettim. Mi? Ve burada öğrendikleri metotlar... Rani artık büyük bir enci token laflarına dikkat et. Ne alaka? Yine, yine Yine yine, yine Mert. Ya. Harbiden ya. İnanılmaz ya. Gerçekten de hayat kalitelerini arttırmış mı? Uzun vadede bu işe yarıyor mu? Bunu göreceğiz. 30 gün <laughs> sonra... Oğlum bu adamlar bizim çemberin içinde. Hepimiz aynı çemberin içindeyiz. Kalkıp da ben yayıncıyım, ben büyük yayıncıyım demezler. Rahat olun. Evet, rahat İnternet olun. bağımlısını internetsiz villaya kapatma ha, dediğim, büyük yayıncıyım, dördüncü eyvallah. Bölümde, <gülüyor> <gülüyor> dördüncü bölümü kaçırmamak için 30 gün sonra yüklendiğinde size bildirim gitmesi için YouTube kanalımıza mutlaka buradan abone olun. Aynı zamanda farklı izolasyon deneylerini görmek istiyorsanız yine abone olarak görüşlerinizi bize bildirmiş olun. Abone sayısındaki artışa bakarak bu deneyin gerçekten istenilmesi... Isteni, Oğlum bir yeniliyormuşuz sosyal medya uzak durun dediği Rui'nin 2 milyon takipçisi gitmiş. ...medine biz de karar vermiş olacağız. Bir sonraki... Ertesi efendim, günde kışkırtma videosu çakmış. <laughs> Kendini <laughs> bozmuş. Ben Rui Kardeşim benim. Rui Çenet. Aa benim kendi kendine kapanıyormuş mikrofonum. Nasıl? Az önce konuştum yine. Konuş bakayım bir daha. Alo. Geliyor. Ha Abi hasta ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacaksın? Bunu Survivor gibi alacaksın. 6 ay. ha. Tamam mı? 6 ay boyunca sosyal medyadan uzaklaştıracağım bu insanları. Harbiden yasaklayacaksın. 6 ay boyunca ne yapıyorlar? Izleyecek. Sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanın gözüne, kaşına, yanağına, elmacık kemiğine renk gelir lan. Vallahi gelir. Delirmez oğlum kimse. Vallahi delirmez bak. Ya gerekli sosyal ortamlarda yaratacaksın isteyeni. O biz oldu abi RP'den uzak kaldık. <gülüyor> <gülüyor> hepsi şeydim böyle etli kanlı canlı olmuşlar artık yaşıyorlar <laughs> evet ah en acılı ev turu geldi geldi 250 bin ayağına 10 milyonu çakan ork